3, 2, 1, let's go!
Selamlar çok sevgili YouTube izleyicileri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle balkabağı çorbası yapacağız. Bu benim en sevdiğim çorbalardan bir tanesidir. Benim gibi böyle antin kuntin çorbaları seviyorsanız haydi tarife doluşalım. Şimdi doğradığım bal kabaklarını bir koyuyorum. Tabii ben buzluktan çıkardığım için birazcık donuk haldeler ama sorun değil. Sonrasında da iki orta boy soğanı dörde böldüm. Daha doğrusu benimki küçük soğan. Ben ikiye böldüm. Şöyle iki tane kullanıyorum. Siz bir tane orta boy soğanı da koyabilirsiniz. Kemik suyu kullanırsanız daha lezzetli olur ama şu an ben kemiği haşlamayı bekleyemeyeceğim. O yüzden normal su ekliyorum. 1 litre. Bir çay kaşığı şöyle bir kırmızı biber koyacağız. Bir çay kaşığı köfte baharı. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Birazcık da üzerine yağ gezeleteceğim. Kullandığınız malzemeye göre hani ekleyeceğiniz suyu falan ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu böyle birazcık haşlansın. Daha sonra diğer işlemimize geçeceğiz. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar haşlandılar. Daha önce yapıp denemiştim. Çok lezzetli oldu. Öyle kremayla falan uğraşmanıza gerek yok. Şimdi bunu çorba haline getirebilmemiz için rendeden, yani blenderdan geçireceğiz. Blender'dan geçirdiğimiz çorbamız bu kıvamımızı aldı. Şimdi hadi servis edelim. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.